Evet. Ve men veka fi şübhati veka fil harami. Ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Her kim şüpheli şeylerle meşgul olmaya devam ederse, ya bana bir şey olmaz canım, bana ne olsun ki falan edasıyla, tavrıyla takılmaya devam ederse veka fil harami. O kimse diyor harama düşecektir yani. Harama düşer. Harama çok yakındır. Yani kesinlikle ve kesinlikle haramın içerisinde kalır değil bu. Şüpheli şeylerle devam eden bir adam helala dönük olması mümkün değil diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü burada zikrettiği şey ne? Burada zikrettiği şey sadece haramı zikrediyor. Veka fi şübhati veka fil harami. Şüpheli şeylere düşen bir adam, yani orada devam eden bir adam haramla ne yapar? İştigal etmeye başlar. Bakın bunu güzel bir e, metaforla da bize anlatıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne buyuruyor bakın. <clears throat> Kerra'i yer'a havlel hima. Bir çoban düşünün ki diyor, çoban nerede otlatıyor koyunlarını, sürüsünü? Böyle yani nasıl diyelim, sit alan olur ya, hani sit alanı derler ya, diyelim ki devlet el koymuştur, istimlak etmiştir. Oraya girmek yasaktır değil mi? Yani orası sit alandır. Devlet kim isterse oraya onu koyar. Veya işte oraya hangi hizmette kullanacaksa o hizmetin adamları ancak orada olur. Mesela Hazreti Ömer Efendimiz zamanında ne yapmıştır Hazreti Ömer radıyallahu anh? Demiştir ki devletin işte koyunları, develeri falan bu otlakta otlayacak. Medine'nin işte bir yerini istimlak etmiş. Anlatabildim mi? Sit alanı ilan etmiş. Çoban da başlarına koymuş. Ne yapıyor? Burada senin şeyin, koyunların, işte devletin Beytülmal'daki şeyler burada beslenecek, büyüyecek. Ne yapıyor Abdullah İbni Ömer Efendimiz? Onun böyle iki tane devesi var, cılız. Diyorlar ki ya ver çobana, o diyorlar işte o götürsün, şey yapsın. Yani o da diğer develerle baksın yani sen devene de. Neyse onu da aklına yatıyor. Tabii çobana veriyor. Tabii bir sene sonra deve böyle iyice semizlenmiş yani. E, tamam mı? Çok iyi bir hale gelmiş. Hazreti Ömer Efendimiz görüyor. Oğlum diyor bu deveyi nereden buldun? E, baba diyor işte geçen seneki o cılız deve var ya. İşte diyor bu o deve. E peki diyor nerede otlattın ki sen bu deveyi bu, bu hale geldi? Ya diyor işte senin o sit alanı ilan ettiğin yer vardı ya, çobana verdim. O da orada işte diğer develerle, Beytülmal'ın şeylerle onu otlattırdı. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir kızıyor. Bu deveyi diyor götür, sat, parasını da diyor direkt Beytülmal'e ver. Kendi cılız devenin parasını al içinden, geçen sene nasıl bıraktıysan sonra götür Beytülmal'e ver. Devletin diyor yani şeyi bedava mı? Samanı, otu bilmem neyi. E şimdi burada ne yapmış? Devlet, devletin bir arazisi varsa sen orada keyfine göre oraya giremezsin. Anlatabildim mi? Burada Hazreti Ömer'imizin tabii ki takvası önemli ama Yani bir de hassasiyet var. Sen hayvanını bile otlatamazsın. İşte Allah Teala burada bize bir şey söyleyecek şimdi. Allah Teala'nın da neyi var? Sit alanı saydığı yerleri var. Neymiş onlar? Haramlarmış. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şimdi bize onu zikredecek. Kerra'i yer'a havlel hima yuşeku en yerta'a fihi. İşte diyor bir çobanın nasıl ki koyunlarını otlatırken böyle o sit alanı sayılan yerlerde otlattığı zaman oraya gitme ihtimali vardır. Çünkü hayvan bu. Anlatabildim mi? Hayvan aklı yok ki. Sen diyelim ki tel örgülerle çevrili bir alan var. Oranın içerisinde de güzel otlar var. Sen istiyorsun ki ya işte oranın otlarının kenarlarında bizim koyunlar da ne yapsın? E işte otlansın. Öbür tel örgünün arkasına da geçmez diyorsun kendince. Hayvan kardeşim, hayvan. Aklı yok ki sen binlerce defa söylesen yine geçecektir değil mi? on tanesi geçmese iki tanesi geçecektir. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bir metafor yaparken çok güzel bir şeye de noktaya da değiniyor. İnsanın şehveti, arzuları, duyguları da nasıl? Hayvan gibi. Anlatabildim mi? Çünkü hayvani istekler bunlar. İnsani duygular değil zaten. Yani bu duygular iyi kullanırsan, Allah'ın emri istikametinde kullanırsan seni iyiye yöneltir. Ama bu duygular insanın içerisinde hep var mı? Tabii ki var. Bunu terbiye etsen bile terbiyesizlik yapar mı? Tabii ki yapar. Nasıl yapar? İşte bu aynı çobanın diyor, o dikenli telin etrafında koyunlarını otlatması gibi. Sen sürekli o dairede, o çemberin civarında dolaşmaya başladığın an bil ki harama düşeceksindir yani. Şehvet bir yerden seni çarpacaktır. Dünya sevgisi seni bir yerden alacaktır. Anlatabildim mi? Hırs seni bir yerden alacaktır. Sen bir bakmışsın, bir bakmışsın onun kulu olmuşsun. Farkında bile değilsin. Bugünkü Müslümanların aslında biraz da durumunu böyle değil mi? Şimdi en iyi Müslüman bile, kendini en iyi zannedenlere bile sorsan, ya ne yapalım işte dünya hayatı böyle. E yani dünya hayatı böyle. Dünya hayatı öyle ya da böyle ama dünya hayatı bir imtihan yeri. Bunun farkına varsan zaten öyle olmazsın.